Merhaba. Ben Koala Hastanesi'nde hastanesine koruyan, koalaları koruyan bir tane koala kızıyım. Ve bakın kolumu bırakmayan bir tane koalam var. <laughs> İşte dört tane falan koalam var. Kaç koalam varmış? Ay sayamadım da bin tane var. Uy, yerim ben size. Bin tane de yaprak var yemekleri için. Yemeleri için böyle. Bakın bin tane. Senin yanında da var. Bak burada var aşkım. Ve ben sizi severim birazdan. Bak burada iki tane Max var. Burada da var hatta. Burada var. Ay, burada da var. Burada çiçekler falan var. Öyle işte. <laughs> Kaç kolum varmış bilmiyorum. Ay kolumda da var. Yaprak yedireyim dur ben sana aşkım. Al ye. Al ye şöyle. Ha, şuradan ye. Ha, senin en sevdiğin çimen buydu değil mi? Ay çimen diyorum şu yaprak. Okaliptüs ağacı. Heh, ye o zaman şunu. Ay yerim ben seni. Hepinizi yerim ya. Bakın üstünde koala, altında koala. Koalaları çok seviyorum. Bir de hasta olan koalaları iyileştirip doğaya salıyorum. Doğaya salacağım tüm koalaları. Çünkü doğada daha mutlu olurlar. Özgür bir hayatları olur ama şu anda onları iyileştiriyoruz ve birazcık oyun oynuyoruz ve alıştırıyoruz doğaya, yapraklara. Ya, yeni yeni doğan koalalar da var burada. O yüzden yaprak yemeye alıştırıyoruz onları. Yerim ben sizi. Yerim yerim. Çok tatlısınız. Bakın yeni tuğlalarım var. Beğendiniz mi? Bakın arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş burada da. Oo bak ben bunu kullanırım ha. Wow. Silelim ama şunu. Hmm. Şimdi koalaların yemek zamanı. Ben onlarla biraz oynayacağım. Yemek yemeyeceğim. Yemek yemeyeceğim çünkü herkes yedi. Ay. Ay yerim ben şunu, gel. Gel. Gel sen de gel.
Alayım seni. Gel ye. Yaprak ye. Ye bebeğim. Ay.
Ya bak fındık. Arkandaki tipe bak.
Ne çok tatlı ya.
Görüyor musun?
Ama video çek. Nam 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 nam. Ay ne tatlı yiyor ya. Yerim ben seni. Tamam gel oynayalım. Bak burada arkadaşım var. Haydi otur oynayalım. <laughs> Al. Al bakalım. Bak burada otur gel. <laughs> Eline aldı bak, gözükmüyor da yere yapıştı. Ay çok tatlı ya, mini minnak yere yapışıyor. Ay. Gel kucağıma. Ay gelmiyor. Niye gelmiyor ya? Neyse. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Al. Hadi ben de gergedan alayım bari. Hı? Yeni props gelmiş bak. Aa gelmiş bak. Çok güzel olmuş. Ha, şu kalpli çikolatayı zaten biliyordum. Aa bak. Hı. Şöyle. Çok güzel değil mi? <laughs> Oy. Oy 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 oy. Yerim ben. Sizi yerim. Aa, ay hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ay. Sen ne yapıyorsun öyle bıcırık? He? Ne yapıyorsun? Hayır. Kes. Yapma. Otur şuraya. Ay bıcırık seni. <laughs> Gel. Aa. Gel bir şeyler hazırlayalım. Bakın bu bebek yeni doğdu birazcık. Ama çok tatlı ya. <laughs> Ne yapıyor bu? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Çok tatlı.
Bak bak bak, televizyonun arkasına girmeye çalışıyor. Gel şuraya sen. Gel. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel. Hadi uyuyacağız şimdi bak. Şöyle. Şu tarafa. Otur bakayım sen şuraya. Otur. Otur. Hadi. Hmm. Otur bakayım. Aferin. Ay sen de yemek ye gel. Aman. Bak yapma minik cıbıl bıcırık. O senin yemeğin. <laughs> Çok tatlı ya. Cıbıla bak. Çıplak şimdi. Uy. Nam nam. <laughs> Bıcırık ya. <laughs> Oyna sen burada. Bir şeyleri kırarsan strese girdiğini anlayacağım. Ve iyileşmen için sana iğne yapacağım. O yüzden yapma. <laughs> İyi diyor bak. <laughs> Ay bak oraya girmiş yine ya. Sen ne yapıyorsun bıcırık seni? Ay seveyim iyice seni ben. Uy. Nerede bu? İki dakika gözümüzü ayırdık. Nereye gitti? Ay. Ne, ne yapıyorsun? Ya ne yaptın ya? Her şeyi kırdın, gel buraya.
Gelmiyor bak. Ben en iyisi şunu alayım. Gelmeyecek şimdi. Gelmesi lazım. Ona iğne yapmam gerekiyor. Gelmiyor. Gel. Gel balım. Gel. Dur burada. Kıpırdama. Gel, kaçma. Hı. Kaçamazsın. Gel. Hı? Yapar. Minik koala ağlamaya başlar. Aa, nerede ağlıyor bu? Aa, bir yerde ağlıyor ama nerede ağlıyor? Ay. Hı? Minik koala ağlamaya başlar. Ay, ağlama aşkım. Ay, ağlama. Sesin için bebeğim. Kaçma. Kaçma seni koala. Uyuşturucu sürer. Tamam, geçecek. Ben bunu bir yatırayım şu tarafa. Ay, kıyamam ya. Ay. Benim kızım da gelmiş. Hayır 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 hayır. Kapatayım dur. <laughs> Gel. <laughs> Seni minik şey. Çık oradan. Geç şu tarafa. Sığamazsın ki.
Girmeyin. Girmeyin. <laughs> Böyle düşer işte. Şimdi onu alana kadar. Oha. Düştü. Aşkım neredesin? Gidiyorum ya. Minik şey seni. Minik bıcırık böyle düşersin işte. Gel sırtıma. Şükür be. Minik şey. Soyamaz ki. Soyamaz ki. Soyamaz. Soyamaz. <laughs> Gel buraya. İşe yaramıyor. İşe yaramıyor. Hı. Ay sağ ol bana verdiğin için. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Hepsi bakın dans ediyor. Ben de şöyle para yapayım. En sona git aşkım. Dans etme bölümü var orada. Ay mini minnak ya. Gerçekten çok küçük dans yerini bulamadı ya. Okuyamıyor. Hı, buna bak. Hı, bak. Bay bay arkadaşlar.